Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler beraber Minecraft Hayatta Kalmanın 5. bölümünü oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz bence harika gidiyor. Şimdi elime taş baltadan alıyorum. Birazcık sesini açtım. Evet, ağaçlar yetişmiş. Çok güzel. Bunlardan şunu kıracağım ben. Hepsini kırmayacağım tabii ki de. Lazım olacak bize. Hop kıralım. Harika. Şundan da kıralım. Hop. Evet, bundan da kırıyoruz. Maden var mı acaba? Yapmıştım ben en son ama bir bakayım, o madene ineceğim ben. Tamam, madenimiz nerede bizim? Bir balta alalım. Evet, buradaymış. Balta değil, kazma arkadaşlar. Karıştırıyorum ben bazen. Bir dakika, şey alalım. Hop. Çiğ zombi eti. Bir dakika, şundan bir tane. Bundan da. Ve arkadaşlar şurada bir tane koyun var. Bir dakika, elime kılıç alıp öldüreceğim. Ben halı yapıyorum çünkü biliyorsunuz. Evi sırf güzel yapmak için. Gel bakalım koyuncuğum. Ve tabii ki de arkadaşlar zırh yapmak için de inek lazım. Bir dakika. İnek gel gel. Evet, iki tane deri çıktı. Birkaç tane daha inek bulursak süper olur. Umarım da buluruz. Şimdi ben madene ineceğim. Sonra da biraz ararım onu. Ve bayağı bir ilerlemişiz. Oo, süper. Şuraya kazalım. Hop. Bayağı bir karardı bu arada arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. Anam arkadaşlar, etrafımı göremiyorum. Çok kötü karanlık. Bilmiyorum, belki siz görüyorsunuzdur. Ama gerçekten de feci karanlık. Ben devam ediyorum altlara. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bir şey çıksa da güzel olur. Hala taşlardayız. Ben bir meşale kömür var mıydı ki bende? Bakayım meşalem var mı? Var. 3 tane yeterli olacaktır. Şöyle kenara koydum. Tamam, çok iyi. Bu arada bir tane daha şuraya bırakıyorum. Harika. Devam edebilirim. Sırf çok taş toplamak için buraları da kıracağım. Çünkü taş da lazım bana. Çünkü taş kazmam bitmek üzere ve bu daha da hızlı kazıyor. Ve daha da işime yarayacak bu. Evet, çok güzel. Alalım alalım, hop.
Aa, bakın buldum. Demir buldum. Arkadaşlar en sonunda. Buraya bir meşale tutacağım. Arkadaşlar. Bu arada ben demir buldum zaten. Diğer oyunu bir kere bir hayatta kalmak oynuyordum. Ben buldum yani, ilk defa görmüyorum. Yanlış anlamayın. Ben genellikle demiri bulduğumda böyle çok iyi hissediyorum da ondan. Ve en sonunda 5. bölüme özel galiba bu. En sonunda bulduk yani, mutluyum. Şu meşale bize lazım olacak ileride. Ondan. Arkadaşlar harika. Umarım kömür de buluruz ya. Kömür de kritik lazım bana. Arkadaşlar bu taraflarda var mı acaba? Ama yok. O kadar vardı. Umarım buluruz. Devam ediyorum. Kömür. Aa bakın yine buldum. Aa şansa bakın. Oha tamam, bir dakika devam ediyorum. Arkadaşlar şu anda çok mutluyum. Devam devam. Oo. Arkadaşlar çok iyi. Dur şunlardan alayım bir dakika, alttan kazayım da öyle alacağım. Arkadaşlar herhalde bende şans var bugün. Oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5. bölüm çok iyi bence. 5. bölümün kıymetini bilin. Harika, bayağı bir topladım arkadaşlar. Bu arada bu demirlerle neler yapabilirim sizce? Yorumları lütfen bunu da yazın yani. Sizin nasıl desem önerdiğiniz şeyleri ben bir yere not edeyim. Bunlar da önemli gerçekten de. Bu arada siz bunu izlerken ben okulda olacağım büyük ihtimalle. Ben çünkü gitmeden önce atacağım bu videoyu. Yorumlarınızı göremeyebilirim. Sonradan kalp atacağım hepinize. Merak etmeyin yani. Aa, yine buldum. Şimdi yukarıya çıkacağım. Ve bunları dönüştüreceğim arkadaşlar. Hop tamam. Bakayım inek var mı etrafta? Koyun var. Koyun öldüreceğim. Yemek için. Çünkü acıkmaya başlamışız. Bunu kova yapacağım ve çiftlik yapacağım arkadaşlar. Böyle bayağı bir bugün bir ilerleme kaydedelim. Tamam. Şimdi ocağımız nerede bizim? Tamam burada. 2 dakikada yapalım onu. 14 tane toplamışız. Bir dakika ben şunları bir iki dakikada oduna dönüştüreceğim. Bu arada arkadaşlar bal kabaklı şey nasıl? Bence çok güzel. Cadılar Bayramı'na özel yaptım.
52 tane. Tamam, süper. 52 tane koyalım. Ve arkadaşlar onlar da ısınsın. O ısınsın. Ben de o sırada kova yapacağım. Ama ilk başta şey yapacağım. Çit. Ama büyük şey gitti doğru. Ben biraz odun toplayayım. İkinci katı bir 6-7. bölümde yapacağım. Bu arada bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı. Bunları çok geç diyorum artık. Unutuyorum çünkü. Evet. Devam. Ağaçlar karıştı. Bayağı bir ağaç topluyorum. Çünkü o yaşadığım yerde bunları hep ben dikmiştim. İzlemeyenler vardır muhakkak ki. Onlara söylüyorum. Evet, çok güzel. Tamam, devam. Hop. Ve kapıyı örtelim arkadaşlar. Bakalım ne kadar olmuş. Tamam, ben de o sırada çit yapacağım 2 dakika. Bir dakika, sopa. Ay, yanlış yaptım. Çit, çit, çit nerede? Bir dakika, ben bunu şeye dönüştüreyim de ben de diyorum neden olmuyor. Uy, şu turunculuğa bakın. Arkadaşlar ev yalnız. Efsane. Şimdi ben şu kapı açmalardan yapacağım ve yaptım sanırım. Yapmadım mı? Alanım bitmiş. Bir dakika, sandığa koyayım birkaç gereksiz eşyayı. Şu iki tane çiğ et. Şu 17 tane taş. Şu tane koysak. Bu sopa dursun. Sopa lazım olacak. Böyle gereksiz eşyaları koyalım. Çimeni de koyalım. Arkadaşlar ben yatayım en iyisi. Sabah uyandığımda devam edeceğim. Bu arada gerçekten de bu bölümde aşırı derecede ilerledik ya. Ben bu bölümü böyle daha da çok sevdim. Şimdi bir dakika. Yaptık sanırım. Dur. Bir dakika. Şu kapı açmalar nerede? Bunlar yaptık. Bunlar yaptık. Şimdi aldığım demirlerden kova yapacağım. Durun, bir tane daha gelsin de hiç alan kaplamayalım bir daha boşuna. Tamam. Tohumlarım da hazır bu arada. Fark ettiniz zaten. O kadar çimen toplaya toplaya. Kova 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 bakalım bir. Tamam. Bir tane kova. Çok güzel. Bir tane yeter. Diğerlerini ben sonra yapacağım arkadaşlarım. Siz dert etmeyin. Kova aldık. Çitler. Bir dakika, çitleri ben şu tarafa alacağım. Şu anda bize lazım onlar. Ve bir tane de kapı tabii ki de. Meşale bence bir tane yeter. Çok gerek yok. İlk başta su gibi bir yer bulacağım. Burada zaten bol bol var diye tahmin ediyorum. Vardır zaten. Hemen yanımızda hatta. Bir dakika, harika, bir tane daha ağaç bulduk. Yere düşenlerden de almayı ihmal etmiyorum. Çünkü ağaç dikeceğim. Bunlar daha hala büyümedi. Ben kıracağım bunları. Başka bir yere gideceğim. Burada yetişmiyor.
Bir dakika arkadaşlar, koyun. Bence en güzel 5. bölümdü ama 6. bölüm daha da güzel olacak. Her çarşamba arkadaşlar, artık her cuma değil. Çünkü cuma film aldı ondan. Ve ben gerçekten de isteyerek çekiyorum. Boğulmuş var ama ben yine de suyu alacağım. Tamam, aldım. Şimdi ekmeye başlayalım. Ama hızlı çekeceğim çünkü zamanım az. Gördüğünüz gibi. Cam da yapacağım arkadaşlar. Hepsi yavaş yavaş. Görüyor musunuz şansa? Çok büyük de yapmak istemiyorum. Evet, şöyle şöyle. Bu arada yetmedi. Ben yine gidip bir tane daha yapacağım. Hemen. Bir dakika. Tamam, 6 tane daha var. Bunlar umarım yeter. Çünkü zamanımız dolmak üzere. Bir tane kaldı tek. Bir tane odun kessek bence yeterli. 2 tane hatta. Arkadaşlar gerçekten de bakın çok güzel gitti bence bu bölüm. Değerlendirin yani bu bölümü. Ama bunu bilin ki 6. bölüm gerçekten mükemmel olacak. Yavaştan en sonlara yaklaştık. Ama evet, daha eksiklerimiz var. Yani yavaştan değil de yavaştan, yani çok yavaş ama o da. Bence iyi gidiyoruz yani. Daha da kötüleri var. Bir dakika, çok büyük bir şey unuttum. Çok büyük hem de. Çapa unuttum. Tamam, bir tane yaptım. Yeterli zaten. Tamamdır. Şöyle şuradan döneyim. Bu arada arkadaşlar bölümü siz bitmiş bilin. Ben şimdi bitireceğim bunları yaptıktan sonra. Hızlıca yapıyorum. Tohumlar nerede? Yuh. 17 tane tohumumuz var. Bu arada tekrardan İzmir'e geçmiş olsun diliyorum. Zaten topluluktan da yazdım. Daha yeni mi haberin oldu diye yazmayın yani. Topluluktan bilenler biliyor. Bilmeyenlere de buradan söylüyorum yani. Bir dakika, yine su almayacağım. Arkadaşlar bugünkü bölümümüz bu kadardı. Siz gelene kadar ben bunu yaparım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.